Değerli Kenan Metal ailesi, bugün ürünlerimizi dünyanın dört bir tarafına ulaştırmanın gururunu yaşıyoruz. Kalitemizle dünyaya iz bırakmak için çıktığımız bu yolculukta elde ettiğimiz başarı sizlerin emeği ve özverisiyle olmuştur. Yeni yılda yenilikçi ürün ve güçlü çözümlerimizle ihracat ağımızı daha da genişletmeye devam edeceğiz. Birlikte daha büyük hedeflere koşmak dileğiyle iyi ki varsınız.
Sahadayız. Kaliteden ödün vermeden büyüyen üretim gücümüzle her geçen yıl sektöre değer katıyoruz.
Sahadayız. Yeni ürünlerimizle ihracat hedefimizi büyütüyor, dünyada ulaşmadık yer bırakmıyoruz.
Sahadayız. Üretimden çözüme kadar her aşamada varız.
Sahadayız. Yeni yılın enerjisiyle Türkiye'nin her köşesine kaliteli çözümler ulaştırıyoruz.
Sahadayız. Türkiye'nin dört bir yanında müşterilerimize kalite ve güven sunuyoruz.
Çözüm odaklı yaklaşımımızla iş ortaklarımızın her zaman yanındayız.
Sahadayız. Büyük projelere hayat veren güçlü bir partneriz.
Sahadayız. Doğru zamanda doğru çözümlerle müşterilerimize ulaşıyoruz.
Sahadayız. Her adımda güven veren satış anlayışıyla ilerliyoruz.
Sahadayız, satışta çözüm, operasyonda güvenle ilerliyoruz.
Sahadayız. Alüminyumu sanata dönüştürüyoruz.